Açtın mı?
Açık açık.
Tamam, bir saniye Ebru Hanım, buradayız.
Ben Onur'un yanına geleyim. Onur senin yanına geleyim de şey yaparız.
Gel abi.
Böyle geç, sağıma geç.
Tamam, iyi miyiz? Hazırsak başlıyorum.
Kayıt.
Evet, Sanat Galerisi'ndeyiz Ebru Hanım. Sanat eserlerinize ne kadar düşkün olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bugün için?
Aslında ben sanatın her dalını sevdiğim için böyle fırsat bulup gelmeyi de çok çok seviyorum, hoşuma gidiyor. Burası da çok sevdiğimiz arkadaşlarımızın yer aldığı, işte eserlerinin yer aldığı bir yer. Böyle kızlar toplandık, geldik. Gezeceğim, böyle vaktimiz yettiği sürece gezeceğim. Çok keyifli şeyler var. Yani sanatın bence her dalı çok kıymetli, çok güzel. Benim içimi açıyor, ilham veriyor ve ne bileyim karşılıklı destekleşmek de çok güzel bir duygu.
Beğendiğiniz sanat eseri olursa evinizin duvarını süslemek ister misiniz?
Evet, tabii ki isterim.
Hı hı.
Çünkü ben de evim tadilatta, yazı Bodrum'da geçirdim. Burada evim çünkü tadilattaydı. Böyle birkaç güzel sanat eseri, böyle bir iki parça koymak istiyorum. Onun dışında birazcık gezeceğim, bakacağım. Böyle içime sinen, bütünleştiğim, ruhumu böyle bana iyi hissettiren bir iki parça bakacağım, bakalım.
Biz de merakla bekliyoruz. Bir yandan da sormadan edemeyeceğim. Ayakkabılarınız çok konuşuldu. <laughs> Dünya ünlü starların sadece giyebildiği ve Türkiye'de de galiba tek sizde var bildiğimiz kadarıyla. Neler söylemek istersiniz? Çok konuşuldu çünkü.
Yani bilmiyorum Türkiye'de giyen oldum ama ben çok severek bir yurt dışı seyahatinde aldım. Burası çok dünyaca ünlü bir markanın gerçekten ama benim hani çok takip ettiğim ve sevdiğim bir marka. Belki Türkiye'de hani çok görülmediği için bu kadar büyütüldü diyeyim. Bu da bir sanat eseri.
<laughs> Evet, tabii ki de.
Yani bence evet, yani belki herkese hitap etmeyebilir ama çok rahat ve bir sanat eseri olarak görüyorum ben.
Çok başarılı. Hı hı.
Zaten mağazası da çok niş bir mağaza. Yani çok güzel, çok özel ürünlerinin olduğu bir mağaza. Ben çok sevdim, çok da rahat arkadaşlar.
<laughs> Tavsiye edersiniz burada.
<laughs> Allah herkese tavsiye.
Çok güzel ederim. Bir yandan da efendim konser maratonu hız kesmeden devam ediyor.
<laughs>
Neler söylemek istersiniz konser maratonu ile ilgili?
Yoğun geçiyor konserlerde.
Hı hı.
Yine devam. Bu hafta sonu İzmir'e, oradan Antep'e geçeceğim. İşte böyle her hafta sonu işlerimiz var. Biraz evin tadilatı, işler, işte böyle arkadaşlarımızla buluşmalar falan.
Hı hı.
Yoğun, güzel geçiyor.
Bir yandan da okullar başladı efendim.
Başladı sorma, aynen. Oğlan okula gidelim diye tutturuyor. Ebru'su yok yani gitmek istemiyorum diyor. Böyle ikisinin arasında bir denge kurmaya çalışıyoruz.
Şeyi de sormak istiyoruz tabii ki de büyük bir Galatasaray aşığısınız ve aynı zamanda da Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarında da sahne aldınız. Evde nasıl bir Galatasaraylılık söz konusu? Maçlar takip ediliyor mu? Çok ufak bir iki de spor sorusu soralım.
Ya aslında ben çok fanatik değilim.
Hı hı.
Ama benim oğlum çok fanatik Galatasaraylı olduğu için ben de ister istemez tabii ki içindeyim. Onun mutlu olması için. Yani evimiz bir forma cenneti. Bence bizdeki forma, yani Poyraz'daki forma kimsede yoktur. Artık yani nereye koyacağımızı şaşırıyoruz. Arkadaşlarına hediye dağıttırıyorum artık formaları. Çünkü erkek çocukları çok düşkün.
Hı hı.
Bizde böyle her gidilen yerden forma alınır, bulunursa imza attırılır, onlar çerçeveletilir falan böyle.
Oh. Hı hı.
Poyraz zaten formayla yatıyor. Okullara Allah'tan şey geldi.
Kıyafet, evet.
Forma zorunluluğu geldi, başka bir forma da. Öyle kıyafetten falan da yırttık. Yoksa formayla gidiyordu okula da.
Tutturduğu oluyor mu? Anne maça gidelim, izleyelim Galatasaray maçlarını.
Tabii tabii tabii. Tutturmaz mı? Şimdi bu sene full Galatasaray maçlarında o, ben biliyorum yani.
Biz de merakla bekliyoruz efendim.
<laughs>
Yeni parçalarınızı sevenleriniz merakla bekliyorlar.
İnşallah, inşallah bakalım. Daha şu an bir şey yok.
Biz de merakla bekliyoruz o zaman.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz sizlere.